Merhabalar, bugünkü deneyimizin adı görünmez mürekkep deneyi. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler bir yarım limon, ikincisi su, üçüncüsü beyaz kağıt, kulak çöpü ve lambamızdır. Deneyimizin yapılışı basittir. İlk başta kasenin içine limonu sıkıyoruz. Ardından üzerine biraz su ekliyoruz. Daha sonra kulak çöpüyle bu karışımı batırıp beyaz kağıda yazı yazıyoruz. Kağıdımıza okulumuzun adını yazalım. Ve ampule tutuyoruz, yansıtıyoruz. Gördüğünüz gibi. Limon suyu oksitleniyor ve kahverengiye dönüyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.